Herkese merhabalar, ben Başak Koç. E, voleybolun içerisindeki yaklaşık olarak otuzuncu yılım diyebilirim. doksan üç yılında Eczacıbaşı Spor Kulübü'nün kapısından girdiğimden bu yana hem e, sporcu olarak, aktif sporcu olarak hem milli takım temsilinde hem ardından iletişim mezunu olduğum için e, voleybolun e, anlatımı, e, yaygınlaştırılması, bir iletişim dilinin oluşması, e, televizyon programında farklı içeriklerle e, aslında e, aynı zamanda e, kulüp menajerliğiyle de böyle üç yüz altmış derece kapsayıcı bir voleybol dünyam var. E, Voleybolun Unutulmazları Derneği bizim gerçekten de e, ihtiyacımız olan bir sosyal çatıydı. E, çok değerli başkanımız Gülnur ablamıza, Gülnur Görgün'e e, minnettarız. Çok teşekkür ediyoruz. E, hayatta olgulardan bahsedilir. Aslında burada olan herkes teri daha soğumamış olan sporcular diyebiliriz. Her ne kadar şu anda elimiz çok fazla topa değmese de e, ve bizim aklımız, fikrimiz, gönlümüz, her şeyimiz voleyboldan taraf. E, burada oluşturulan bu sosyal çatıda e, en şöyle bir laf vardır yani gömleğin ilk düğmesinin doğru iliklenmesi. E, gömleğin ilk düğmesi doğru iliklendiği zaman yapılacak olan projelere dair de insanların inançları ya da var olan fikirlerini paylaşma isteği daha da ön plana çıkıyor. E, iki bin on üç yılından beri on yıldır e, yapılan, burada gösterilen bu çatı altında e, oluşmasında katkı verecek insanların oluşturduğu bu dünya gerçekten çok güvenilir. Fikrin nasıl eyleme dönüşüp sonuç alınabileceğini e, gösteren bir olgu. Çünkü bilirsiniz uluslararası başarı arenasında Türk hep söyler e, ama belli bir yerde kalır. O yüzden hem söyleyen, hem yapan, hem sonuca ulaştırabilen, hem de geliştirebilen bir dünyada olmamız çok önemli. E, tabii birçok önerimiz, birçok katkımız, birçok da beklentimiz var. Ama çok daha yeni bir derneğiz. Bunları yavaş yavaş zamanla e, oluşturacağımızı düşünüyorum. Bir müze hayalimiz var, e, başka bir sürü bir sürü hayallerimiz var. E, şimdi burada bunları konuşmakla e, yetiştiremeyeceğim için e, ben iki bin yirmi üç yılı Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılı e, ilelebet payidar olan Cumhuriyetimizin bizler sporcu ordusu olarak da özellikle voleybol özelinde elimizden gelen her şeyi bu medeniyet çatısı altında, bu sosyal çatı altında buluşturarak tam bir biz takımına yakışır bir şekilde gerçekleştireceğimizi de e, söz verebiliriz. E, kendi adıma bunu çok net bir şekilde söyleyebiliyorum. Katkısı olan herkese de yürekten teşekkürler.